Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün gene yağmurlu hava, gayet e, yağmur yağıyor şu anda. Tavuklarımıza bakalım. Şşş, tavuklar bir saniye baba, bir saniye abi. Şimdi dışarı çamura atmak istemiyorum. Şu şeyleri de e, biraz evde yemekler falan vardı. Aslında şu, şu çakılın üstüne doğru gidebiliriz değil mi Tefo? He? Şimdi birkaç tane yorum gördüm. Yani hala böyle mantıksız şeyler var. Geri zekalı birkaç tane insan var. Bilerek yaptın diyor. Lan zaten siz söylüyorsunuz yani sal sal jileti sal. Biz de jileti saldık. Unuttum bu kapıyı kapatmayı. Ondan sonra baktık arkadan işte bir şeyler oluyordu. Biz de mecbur hemen, yani siz görün diye, yani jileti neden salmıyoruz onu e, görün diye arkadaşlar jilet Kamil'i saldık. Zaten biliyorsunuz durmuyor. Hint horozu olduğundan dolayı e, durmuyor arkadaşlar. Biz de mecbur. Zaten burasını o yüzden ayırdık yani şu kapıyı yaptık. Bizim tefomuzu da burada, tefomuzu buraya salıyoruz. Jilet Kamil'i oraya yani. Hani o yüzden gene yorumda gördüm, bilerek yaptım lan. Neyin bilerek, zaten söylüyorum yani jilet Kamil'i salamıyoruz diyoruz. Ondan sonra hayvan yani kapışıyor. Çok fazla hırçın olduğundan dolayı biliyorsunuz zaten dövüş horozu. O yüzden salamıyoruz. Yani bir kere saldık, bir kerelik mahsus, onu da size gösterdik arkadaşlar. Neyse, bu arada gerçekten güzel görüntü var yani, şöyle görüyorsunuz. Yağmur şey yaptı yani. Şeye kalan on dilimleri de şimdi göstereceğim. Bu arada hiçbir tane bıldırcın kalmadı arkadaşlar. Bıldırcınların yerine de ördekleri aldım. Şöyle Şöyle göstereyim sizlere de. Nerede lan o vakvaklar? İçeride şu kapının ağzında duruyorlar. Ee, yani bıldırcın kalmadı arkadaşlar. Bıldırcınların hepsini sahiplendirdik. Ee, zaten birkaç tanesi kavga ediyordu. Dövü, dövüşüyorlardı. Ee, kafalarında sıkıntı vardı. Değil mi lan? <laughs> Şikayetçi. Ee, ondan sonra biz de bıldırcınların hepsini verdik arkadaşlar. Evden getirdiğim yemekleri de şöyle güzelce yesinler. Ne kadar tavuğum var derseniz, yani bütün hayvanları sayarsak gene bir yetmiş seksen tane falan vardır diye düşünüyorum arkadaşlar yani. Habeşleri bugün salmıyoruz. Habeşlerin yeri ger- gerçekten güzel arkadaşlar. E, bugün zaten dışarıda salmayacağız onları. E, onları içeride yemi var, suyu var, kapıları kilitli. Hatta şu güvercinleri açalım. Yani bu güvercinleri de hala abi bana hediye eder misin diyen arkadaşlarımız var. Ama bunlar bizim değil arkadaşlar. Bunlar gidecek yani. Az kaldı. Bak sadece bu benim. Tamam mı? Bu işte Sırbistan güvercini. Onların da yavruları var. Bir de şu bak şurada oturuyor erkek. Ee, onlar ikisi benim yani. Geri kalanı da gidecek arkadaşlar. Şöyle buğdayımızı da atalım. Hadi bakalım bunlar da nasiplensin. Bunlar da yesinler. Heh. Ama dediğim gibi yani bunlar da komple çıkacak arkadaşlar. Bunların yavruları var. İşte şey yumurta olanlar var. Ee, bunlar gidecek. Bir tek dediğim gibi şu benim. Bir de onun dişisi var yani şu arada. Ee, onlar benimkiler. Bakalım belki özel bir tane e, kümes yapabiliriz yani. Bir çift yani güvercin yine besleyeceğiz ama süs güvercini besleyeceğiz. Değişik yani öyle enteresan bir Mardin, e, Mardin değil de süs güvercini olacak arkadaşlar. Hadi burayı da geçtim. Kokocan ne haber? Maskeni yine takmışsın. He? <laughs> Gökdeniz'i seviyoruz. Yani Gökdeniz'e e, öyle şey yazmışlar Gökdeniz sana. Ne diyorlar biliyor musun? Ya nasıl kıydınız Gökdeniz'e falan. He? Ya biz Gökdeniz'i sevdiğimizden dolayı arkadaşlar öyle şey ettik. Şimdi şu hindimizi de salalım bakalım. Bunlar da bir dışarı çıksınlar.
Hadi bakalım gel. Yarkalar da burada. Heh, akşam buraya mı kapattık? İyi, bunlar çıksın. E zaten arkadaşlar içeride hepsinin yemi var, suyu var. Hani salmasak da olur da yağmur şu an biraz durdu diye e, saldık. Sıkıntı yok. Bunlar böyle güzelce yemeğini yesinler. Şuradaki tavuklarımıza da gidelim. Sonra bakalım yumurtalarımız var mı? Bugün günde kaç tane yumurta alıyoruz? Onu da sizlerle beraber öğrenelim. Kalan on dilimlerimiz vardı. dört tane. Onları da buraya koyduk arkadaşlar. Yani bunun içine de yağmur giriyordu. Değil mi kızım? Ay maşallah. Bunun güzelliği ya yetiyor ya. Bu bana yetiyor ya. Şu bir tanecik ya. Vallahi bir tane. Şimdi şöyle e, burayı da arkadaşlar ha, oturuyor yumurta. Altında da yumurtası var. Gayet güzel. Şuradan bir cam açtık ha. Ben size onu göstermedim. Değil mi Koko? Jilet Kamil'imiz yine içeride. Suyunu da içeri aldık. Yemi de var. Ee, çok şey yani arkadaşlar. Şimdi hatta ahıra da gidebiliriz. Ahır yağmur alıyor mu, su alıyor mu onu da size gösteririm. Ee, Jilet Kamil dediğim gibi biraz sıkıntılı hayvan. Arkadaşlar ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Hint horozu e, siz de seviyorsunuz. Hani ben ilk başta sevmiyordum. Sıkıntıydı ama işte besliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi buraya da havalandırma deliği açtık arkadaşlar. Hayvanlarımız yani içerisi gayet pis kokuyordu şuradan. E, çünkü başka bir açıklık yok. Biz dedik ki buradan bari e, alsın o hava çıksın hayvanlarımıza tünek falan da yaptım. Şimdi şurayı da göstereyim size. Burası boş kardeşler. Burası yani ördekler vardı burada. İki tane de şöyle tünek koyduk arkadaşlar. Bir tane yine folluk buraya yapacağız. E, gene Plymouth'ları ayır diyorsunuz. E, bakalım olabilir. Yani e, ayırabiliriz. Şöyle gelelim. Bak şu arkalardan görüyorsunuz su alıyor arkadaşlar. E, şu yandan su alıyor. Arkalardan su alıyor. Bunları çözeceğiz yani inşallah. Biraz daha yaz gelsin. Çünkü habire yağmur yağıyor. O yüzden bir şey yapamıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane burada yumurtamız var. Ee, orada da üç dört tane yumurtamız olması lazım. Şimdi şöyle o ördekler bağırıyor. Ördekler bağırıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle geldik. Gideceğim. Ahırın oraya da gideceğim. Burada gerçi burada yumurta var mı ya? Yok, burada yumurtamız yok. Dark Brahma feriklerim burada benim arkadaşlar. Bunları da bunlar da zaten satılık değil. Öyle çok fazla şey yazıyorsunuz arkadaşlar ama bunlar benim kendime yetiştirdiğim anaçlarım. Başka zaten bir buçuk senede anca dört beş tane civciv aldık yani. Neyse Hint'imize de şöyle bir bakalım. Hint, dışarıda yağmur var. Ha bak buraya da arkadan girmiş su, görüyor musun? Bunların hepsini yazın arkadaşlar, hepsini yapacağız yani. E, Hint'imizi de şöyle görüyorsunuz. O da altında civcivleri var. Yeri güzel. Yemi var, suyu var. Sıkıntı yok. Bakalım ispençlere. Oy lan bunu da mı koydunuz akşam buraya? Orada bir tane yumurta var görüyorum. Ee, Necmi'miz burada. Bunu sen gel kızım. Hadi sen çık dışarıya. Hadi güzelim. Heh, bunların da arkadaşlar yemi var, suyu var. Oo Fiko. Fiko tamam babacığım, niye vuruyorsun elime? Heh, dört tane de kız var orada. Güzel, onlar da yumurta yapıyorlar. Hadi bakalım gidelim ahıra. Tamam hadi buradan gidelim arkadaşlar. O kapıyı açmayalım. Orası çünkü sıkıntılı. Evet şimdi bir de dün buraya e, bir de şöyle şey yaptık arkadaşlar, gösterelim onu da. Heh, böyle yürüme yolu yaptık. Yani bu eski Baca tuğlalarını aldık getirdik böyle işte kendimize yürüme yolu yaptık. Habire çamur yani, o yüzden sıkıntılı. Etraf biraz dağınık, yapacak bir şey yok. Habire bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Değil mi Luffy? Luffy niye içeri girmiyorsun? Gir içeri, çamur ediyorsun sen de beni ha. Sakın sakın atlama üstüme. <laughs> Çok atlıyor arkadaşlar. Luffy'nin de yeri öyle de e, yağmur falan almıyor içeri ama çok şeyi kaydırıyor yani arkadaşlar. O kulübeyi de yerini değiştireceğiz yani en kısa zamanda. Onun yerini değiştiriyoruz değil mi Koko? Evet, öbür üçkağıtçılar ne yapıyor içeride? P U B G oynuyorlar değil mi? P U B G oynuyor şerefsizler. Abi sabah akşam P U B G oynuyorlar. Heh.
Oyun bittikten sonra geldim ben, ne yapayım?
Aynen değil mi? Oyun bitti. Mesela biz Gökdeniz'le beraber oynuyoruz. O üçkağıtçılar bir giriyor. Abi dört kişi çok şey yapıyorlar yani. Birazdan kaldıracağım. Onları bu yağmurda dışarı çıkartmamız yok mu? He? On, değil mi? Çok iyi olmaz mı? <laughs> Onları arkadaşlar dışarı çıkartacağız birazdan. Heh, bir de arkadaşlar şöyle kenarlara ben beton attım. E şöyle göstereyim onu da sizlere. Hani içeriye bu kenarlardan yağmur oluyordu. Şöyle abi geldik. Heh, böyle dönüyorum etrafını. Heh, tam şurada harcımız bitti ama olsun, sıkıntı değil. Yani böyle gayet güzel bir şekilde aç bakalım, aç. Hadi bakalım aç. Kokocan'ın kümesi açışı. Evet Gökdeniz. E, zaten aşağısı şey arkadaşlar kuru değildi yani biz yaparken de. Var mı su aldığı bir yer? Su alan bir yer yok. Şöyle bakıyoruz. Bakıyoruz abi, gerçekten gayet güzel yapmışız. Bir de yani hiç gram su almamış ha. Koko. Bak buralar ıslak değil arkadaşlar ha. Bak hiç ıslak değil aynen. Yok şeyin rengi öyle. O sebenin rengi öyle. Şöyle kenarlara bakıyorum. Abi gerçekten su almamış ha. Vallahi çok iyi. Yani yer yer kurur arkadaşlar. Keçilerimiz de inşallah Mart'ın sonu, bak şuradan delik kalmış. Oraları da e, komple şey yapacağız. E, ondan sonra arkadaşlar bakalım telmel alıp şöyle şuraya böyle kapatacağım böyle. Tam şuradan şuraya kapatacağız. İnşallah hayvanlarımız çünkü burada kalsınlar. Hatta burayı da şöyle bölebiliriz yani buradan böyle şöyle karşıya doğru e, güzel bir sistem yapacağız yani keçilerimize. E, çoğu kardeşimiz abi kuzu al, abi koyun al. Koyun kuzu biraz pahalı arkadaşlar. Keçiyi de yüz liradan al- alacağız yani daha yeni doğmuş keçiyi. Öyle geleceğiz burada besleyeceğiz. Hadi gidelim içeriye doğru. Aynen bakalım PUBG'ciler ne yapıyor? Onun gözüne şey vurdu ya, Jilet, e, Jilet Kamil'in kafası sıkıştı arkadaşlar. O yüzden he, Tefo da yapıştır yapıştır geç. Yani Tefo da onu öyle görünce bayağı vurmuş. Biz de sonradan fark ettik. Yani bunu bazı insanlar anlamıyor. Değil mi Luffy? He, bazı insanlar anlamıyor. Ya diyor bilerek yaptım. Lan ben ne yapayım bilerek? Heh, ah, ay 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 ayaklar çamur. İçeri gir, içeri gir bak beni sinir etme. İçeri gir. İçeri gir. <laughs> Allah'ım ya bunun yerini de hemen değiştirmem lazım. Çünkü burası çok çamur oluyor. Ee, sıkıntı yani arkadaşlar. Ya kapının önüne şey yapıyoruz ama e, bunun yerini değiştireceğim. En kısa zamanda şu havalar az bir şey düzelsin. Ona da güzel bir e, kulübe yapıp bakalım. Hatta kulübesi zaten güzel de biraz daha değişik bir şey yapacağız. Evet abi geldik içeri. Civcivlerin keyfi yerinde. Hatta bugün yumurta da verdim de e, haşlanmış yumurta. Ya Veriyoruz arkadaşlar. Biz de o kadar da değil yani. Yorumlarda okuyayım abi haşlanmış yumurta ver, haşlanmış şey ver. Yani veriyoruz arkadaşlar yani. Hani siz görmüyorsunuz ama ben hani bunları pek fazla çekmek istemiyorum yani de. İşte her sabah getiriyoruz buraya. Yumurtalarını da veriyoruz. Şeyini de yapıyoruz. Değil mi lan? Üçkağıtçılar size. İyi, iyi. Güzel ya, bunlar da büyüyor yavaştan. Dediğim gibi bunlar biraz daha büyüdükten sonra o ilerideki kümesimizi alacağız. Ee, ama brakellerden birkaç tane gitti yani. Son artık son bir iki tane brakel kaldı burada. Şurada bir tane var, hatta yok bir tane kalmış. Öbür brakeller gitti arkadaşlar. Onlar bilmiyorum, çok hassas bir hayvan herhalde. O yüzden gittiler. Ama brakel burada var arkadaşlar. Buradaki hayvanlarımızda şöyle gördüğünüz gibi brakel var. İnşallah bunları büyütürüz. Onlar yani bir hastalık geldi bunlara. Şunların hepsi bir anda hani düşmeye çalıştılar. Düştüler de suratları falan şişti. Bilmiyorum nazardan mıdır şeyden midir ama yani hani bunlara bir şey, onlar biraz sıkıntılı oldu. E biz de ilaç da veriyoruz, şey de yapıyoruz. Sirkeli. Sirkeli su da vereceğim. Bu ilaç şu an onda ilaç ilaçlı su var. Değiştiririz onu. Neyse hadi bakalım içeri girelim. Evet evet P U B G'ciler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah akşam P U B G oynuyorlar. Biz de böyle soğukta çıkıyoruz, hayvanları besliyoruz, yemliyoruz.
Sen mi besledin abi?
Heh, tamam.
Niye yalan söylüyorsun?
Tamam.
Sabah
Hadi bakalım neyse. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hani dışarıda yağmur yağıyor. İşte o yüzden tam gezemedik kümeslerimizi, değil mi Kokocan? <laughs> Ee, bundan sonraki kışkırtmamız da e, yok. Ya o ya ikisinden birisi ya. İkisinden birisi. Bakacağız arkadaşlar. Aşağı yorum olarak kesin kime hangisini yapalım. Böyle aniden bir geleceğim var ya seni. Şş, birisi ne yazmış biliyor musun? Yusuf döver demiş. Yusuf lan kimi dövüyor lan? Ha, Yusuf'u var ya. Yusuf'u yemin ediyorum var ya bağlayacağız, çamurda sürükleyeceğiz ona göre, tamam mı? Bak ben buradan söyleyeyim kardeşim. Ben buradan söyleyeyim, hiç, hiç kusura bakma. Ama neyse arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Görüşürüz.